Herkese merhabalar, ismim Elif. Pilates evinizde nokta com'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ileri seviyede kalça ve bacak egzersizleri yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Makinemizin başına geçiyoruz. İki hafif direnç takıyoruz. Daha sonra dizlerimiz yatağa, ellerimiz omuz başlığına ve, e, bir ayağımızın parmak ucu footbar'a gelecek şekilde yerleştikten sonra el bileğimize baskı olmayacak şekilde omuzdan bileğe düşen kısımda enseden ve kuyruk sokumuna kadar olan masa kısmını bozmadan bardaki bacağımın dizini kaldırarak parmak ucumla ileriye doğru bir itiş yapıp tekrar kapatıyorum. Hissetmem gereken yer popomun arkasından dizime kadar olan kısım. Bunu yaparken diğer ayağımı makinenin aşağısına doğru indirmeyip ileri doğru tutup yukarıda bekletmeliyim. Ve başlıyoruz. Hareketimizi sekiz sayı boyunca tekrar edeceğiz. Geriye döndüğümüzde dizimiz bükülüyken nefes alıyoruz. Nefes verirken ileriye doğru uzanırken bacağımızı düzeltiyoruz. Karnımızı içeride tutuyor olmamız çok önemli. Böyle bir şey yapmıyoruz. Buna dikkat edelim ve devam. Son kez. Makinemi küçük bir aralıkta tutarak küçük küçük bacağımın üstüne ve arkasına gelecek şekilde minik presler yapıyorum. sekiz sayı. İtiş hep bacağımda, kollarımda değil, dikkat. Ve arabayı kapatıyorum. Bu ayağımı bardan indirdikten sonra diğer ayak parmak ucumu bara koyuyorum. Hazırsanız bir nefes alıyoruz ve nefes verirken parmak ucumla yatağı ileriye doğru itip bacağımı düzeltiyorum ve popomun arkasını sıkılı tutuyorum. Tekrar bir nefes aldım. Nefes verirken ileriye doğru itiyorum. Kalçamı ve bacağımı iyice sıkıyorum. Hareketim sekiz sayı boyunca devam ediyor. İki kez daha yapalım. Son kez. Küçük bir aralıkta bırakıyorum makinemi ve minik parmak ucuyla presler yapıyorum. Son iki ve bir. Arabayı kapattıktan sonra dizlerimi yatağa yerleştirdim. Bu kez bir hafif direnci çıkartıyorum.
Makinemin yanına geliyorum. Önce sabit olan tarafa ayağımı basarak güvenlik için üzerine çıkıyorum. Hazır hissettikten sonra diğer ayağımı da yatak kısmına koyuyorum. Bunu yaparken foot bar seviyenizin en ileride olmasına dikkat edin. Ayaklarımı iyice sabit ve yatağın olan kısmına yerleştirdikten sonra dizlerimi çok minik bir şekilde bükerek, gövdemi yukarıya doğru uzun tutarak makinemi olduğu yerden nefes alarak iki bacağımın eşitliğini kurtara-, kullanarak açıyorum ve tekrar kapatıyorum. Bunu yapmak için acele etmiyorum. Tekrar kapattım. Burada bir nefes alıyorum. Nefes verirken kalçamı ve bacağımı sıkarak yatağı açıyorum ve tekrar kapattım. sekiz sayı boyunca hareketimi yapmaya devam ediyorum. Nefes alıyorum, aşağı düşüyorum. Nefes verirken yukarıya doğru uzanarak kapatıyorum. Ellerinizi belin üzerinize koyabilirsiniz. Biraz daha buna denge eklemek istiyorsak kolları kanatları açabiliriz. Biraz daha hareketleri kazandırmak istiyorsak bunu da yapabiliriz. Ve kapattım. Aynı yerde kalarak bu kez yataktaki parmak ucumu basan topuğumla eşitleyip iki dizimi büküp bu açıyı eşitledikten sonra kalçamı arkaya doğru itiyorum. Ellerimi ileride tutabilirim. Nefes alıyorum ve nefes verirken bacağımı açıp kapatıyorum. Bu kez yatağın sabit tarafında kalıyorum. Gövdemle beraber açtığım yöne gitmeden sadece yuvadan bacağımı çıkartıp tekrar yerine alıyorum. Bir kez daha açtım. Biraz daha kalçamla arkaya doğru gidip oturuyorum. Bu açıklığı koruyarak bu küçük aralıkta minik inip tekrar çıkıyorum. Belime baskı olmayacak şekilde iyice kalçamda ve üst bacağımda hissedeceğim şekilde sekiz sayı bunu yapmaya devam ediyorum. Son sayım aşağıda kaldım. Sadece bekliyorum ve nefes alıp veriyorum. Ve nefes alarak makineyi kapatıyorum ve buradan aşağı doğru inerek diğer bacağımın hareketini yapmak üzere bu tarafa geçiyorum. Tekrar sabit olan yere basıyorum. Diğer ayağımla yataktayım. Bunu yaparken kalçamın sağa sola hareket etmesine izin vermiyorum. İkisine de eşit bası kullanıyorum. Ellerimi kalçamın üzerine koydum. Dizlerimi minik büktüm. Makineyi burada nefes alarak, nefes vererek iki bacağımın eşitliğini kurtararak, kullanarak açıyorum ve kapatıyorum. İyice yukarıya doğru düzelmeden o küçük aralığı kullanarak nefes alıyorum. Açtım.
Tekrar nefes alarak makinemi kapatıyorum. Yerimdeyim, bir nefes aldım. Nefes vererek açıyorum, uzuyorum ve nefes alarak arabayı kapatıyorum. Tekrar yine kollarımı burada kullanabilirim. Bunu da ekleyebilirim üst gövdeye hareketlilik kazandırmak için. Bir kez daha açıyorum ve nefes alarak arabayı kapatıyorum. Bu kez yataktaki parmak ucumu basan ayağımın topuğuyla eşitledikten sonra iki dizimi büküp eşit hale getirip kalçamı arkaya itip enseden kuyruk sokumuna kadar olan kısmı bozmadan basan tarafın üzerinde sabit kalarak hareketli olan tarafı itip çekmeye devam ediyorum. Diğer tarafta yaptığımız gibi sekiz sayı boyunca devam ediyor. Nefes alarak açıyorum. Nefes vererek kapatıyorum. Biraz açtıktan sonra aşağı doğru kalçamı indirip bu küçük aralıkta inmeye ve çıkmaya devam ediyorum. Yukarıya doğru bozmadan son kez aşağıda kalıp bekleyip nefes alarak makineyi kapatıyorum. Tekrar diğer hareketimizle devam ediyoruz. Bu sefer omuz başlığı hizasına geldik. Buradan ayağımızı başlıktan bir adımdan biraz daha fazla geride tutarak ona yakın olanın topuğunu başlığa koyup basan tarafın dizini büküp biraz daha makinemize doğru yaklaştıktan sonra küçük kalçayla öne doğru bir eğim kazandırıp kollarımızı karşıda da tutabiliriz, burada da tutabiliriz. Bir kere böyle deneyelim. Topuğumuzla yatağa basan bacağın yanına doğru çekip tekrar ileriye doğru uzatıyoruz. Hareket sekiz sayı boyunca devam ediyor. Burada kalabiliriz. Burada da devam edebiliriz. İki kez daha birlikte yapalım. Bir kez ileriye uzattık, nefes aldık. Basış noktasını bozmadan tekrar çekiyoruz. Bu sefer çektiğimiz noktadan biraz daha arkaya doğru itmeye çalışıyoruz. Hiç öne itmeden. Ve son kez. Yavaşça ileriye doğru itip burada bir soluk aldıktan sonra tekrar makinenin diğer tarafına geçip diğer bacağımızın hareketini yapmaya devam ediyoruz. Yine aynı şekilde yatağa doğru yaklaştık. Topuğumuzu bara koyduk. Arkada kalan ayağımızı bir adımdan fazla geride tutup dizimizi basan bacağın dizini bükerek gövdeyi ileriye doğru uzun tuttuktan sonra kollarımızı yine aynı şekilde kullanıyoruz. Topuğumuzla yatağa basan bacağın yanına çekip tekrar ileriye doğru uzatıyoruz.
sekiz sayı boyunca devam ediyoruz. Nefes aldım. Son kez ileriye uzattık. Bir nefes aldık. Nefes verirken yanına çektik. Buradan arkaya doğru küçük presler yapıyoruz. Ve son. Yavaşça makineyi ileriye doğru ittikten sonra bu kez son hareketimiz olmak üzere makinenin yanına geçip güvenli bir şekilde sabit olan tarafa çıkıyoruz. Ellerimizle bardan bir destek alabiliriz. Bir ayağımız önde, diğer ayağımız arkada kalacak şekilde önce güvenli bir şekilde başlangıç pozisyonuna gelmeliyiz. Ellerimizi yatağa koyup arkadaki bacağımız için bardan küçük bir destek alabiliriz. Arkadaki ayağın topuğu yukarıda. Buradan yukarıya doğru kalktık. Destek almayı sürdürebilirsiniz veya bırakabilirsiniz. Bunun için dizinizi büküp ya da dizinizi bükmediğiniz yerde tutmanız gerekir. Biz önce destek alarak bir kez gösterelim. Nefes aldım. Nefes verirken iki dizimi aşağı doğru büküp arabayı ileriye doğru itiyorum. Tekrar yerine çekip kapatıyorum. Kollarımı önde ve arkada kullanabilirim. Bu kez destek almadan iki dizimi bükerek makineyi ileriye doğru itiyorum ve tekrar çekiyorum. Nefes alıyorum. Kollarımı ileriye doğru uzattım. Arkadaki dizimi iyice yere indirdikten sonra sadece burada kalarak kollarımı yukarıya doğru itip aşağı doğru çekiyorum. sekiz sayı boyunca. Yukarıya son kez ittim. Tekrar aşağı ittiğimde bu sefer kalçamla ve yüzümle aşağı doğru eğilip yatağı tutup tekrar başladığım noktaya geri dönüyorum bardan destek alarak. Bu kez diğer ayağımla devam edeceğim. Önce ayağımı yatağa yerleştirdim. Bardan bir destek alarak tekrar yukarıya doğru kalkıyorum. Nefes aldım. Nefes verirken önce destekle ileriye itiyorum ve tekrar geriye doğru çekiyorum. Bu sefer arkadaki bacağın foot bardan desteğini keserek kollarımı ileride tutup iki dizimle ortaya doğru inip tekrar yukarıya doğru kalkıyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken kapatıp tekrar yukarıya doğru kalkıyorum. Son kez yapalım. Aşağıda kaldık. İki dizimi iyice büktüm. Gövdenin çizgisini bozmadan kollarımı yukarıya, yukarıya, arkadaki bacağımda yük kalarak bir kez daha yukarıya. Buradan gövdemle beraber kontrollü bir şekilde aşağı inip yatağı kapatıyorum. Bardan bir destek aldım ve yatağıma oturuyorum.
Sizlerle beraber bugün ileri seviye kalça ve bacak egzersizi tamamladık. Umarım keyifli geçmiştir. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.